Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Windows'un herhangi bir sürümünde bir dosyanın sahipliğini kolayca nasıl alabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Peki bu ne için gereklidir derseniz, herhangi bir sistem dosyasını diyelim ki editlemeye veya silmeye kalktığınızda Windows buna izin vermez. Gelin isterseniz bir örnek üzerinde bunu görelim. Burada diyelim ki A T eksi. Rastgele seçtim bunu. Silmeye kalkalım. Gördüğünüz gibi dosya erişimi engellendi. Bu eylemi gerçekleştirmek için izne gereksiniminiz var denmektedir. Oysa ben admin yetkilerindeyim. Ben bile bunu silip editleyemiyorum. Bu durumda ne yapmamız gerekir? İki yöntem var. Birincisi sağ tuşumuza ekleyeceğimiz sahiplik al eklentisi ile sağ tıklarız, sahipliği al deriz ve bunda editleme veya silme işlemi yapabiliriz. İkincisi zor ve uzun olan yöntem klasik sahiplik alma yöntemidir. İşte özelliklerine gideriz falan filan. Öncelikle kısa yöntemi isterseniz göstereyim. Bunun için kullanacağımız yazılım Easy Context Menu versiyon bir nokta altıdır. Sordum nokta org sayfasından bu yazılımı indirebiliyoruz. Şöyle dipte download butonu var. Oraya tıklayıp yazılımı indirebilirsiniz. Ben daha önceden indirdiğim için masa üstüme attım. İlgili sürümü çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, karşımıza şu şekilde bir arayüz geliyor. Ben tabi sağ tuş menüme bazı şeyler eklediğim için burada otomatik olarak bunları işaretli göstermektedir. Peki bizi ilgilendiren kısım bu sahiplik alma nerededir derseniz, şurada dip kısımda klasör sağ tuş menüsü, dosya sağ tuş menüsü vardır. Buralarda şu sahipliği al kısımlarına tik koyalım ve şu değişiklikleri uygula butonuna baştakine tıklayalım. Ben bunu daha önceden yaptığımı söylemiştim. Şu an benim sağ tuşumda sahipliği al mevcuttur. Nedir bu? A T'yi normalde silemedik. Şurada ben sahipliği al eklemişim. Buna tıklıyorum. Evet diyorum. Bakınız sağ alt köşede işlem tamamlandı dedi. Şimdi silemediğim bu A T'yi sil diyorum. Gördüğünüz gibi anında silebildim. Geri alayım ki sistem dosyasıdır. Peki arkadaşlar, şimdi de uzun yönteme gelelim. Diyelim ki başka bir tane exe dosyasını bulalım. Bytecode Generator exe. Bunu silmeye kalktığımızda aynı uyarıyı alıyoruz. Ben bunu eğer sağa tıklayıp sahipliği al dersem üzerinde tam yetkiye sahip olacağım. Ama biz klasik yöntemi kullanalım bu sefer. Sağ tıklıyoruz, özellikler diyoruz. Güvenlik sekmesine geçiyoruz ve sağ alt köşedeki gelişmişe tıklıyoruz. Sahibi nedir? Trusted Installer diyor. Değiştir diyeceğiz buna. Buraya ya everyone yazacağım. Yani benden başka hangi kullanıcı girerse girsin bu dosya üzerinde tam yetkiye sahip olur. Ben bunu istemiyorum. Ben kendi kullanıcı ismimi yazacağım.
Tamam diyoruz. Uygula. Çıkan uyarıya tamam diyoruz ve tamam. Tekrar tamam butonuna basıyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar gelişmiş sekmesine tıklayalım. Sahibi gördüğünüz gibi Velociraptor. Şurada sol altta izinleri değiştir var. Buna tıkladıktan sonra şu devralmayı etkinleştir diyelim. Tekrar uygula, evet diyelim ve tamam diyelim. Üçüncü kez şurada düzenle butonuna basıyoruz ve administratör şu Velociraptor'u seçiyoruz. Pardon, administratörü. Gördüğünüz gibi tüm izinler mevcut. Şu an ben bu bytecode generatörü silebilirim, editleyebilirim. Deneyelim. Gördüğünüz gibi anında silindi. Tekrar yerine alıyorum ki sistem dosyasıdır. Aksaklığa sebebiyet vermesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yöntem var. Bir tanesi klasik uzun yöntem. Diğeri ise sağ tuşunuza ekleyeceğiniz sahiplik al eklentisiyle silmek veya editlemek istediğiniz dosyayı sağ tıklayıp sahiplik al demek. Tercih size kalmış. Ben yıllardır sağ tuşumdan sahiplik al eklentisini kullanıyorum. Bugünkü videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.